Örgü dünyasından herkese merhaba. Sizinle çok güzel bir örneği paylaşmak istiyorum. Ben bundan kendime şal başladım. Delik işi, ajurlu bir model. Ee, çok rahatlıkla örebileceğiniz, özellikle örgü bilmeyenlerin, yeni başlayanların çok rahatlıkla örebileceği, önünde ve arkasında aynı tekniği uygulayarak yapabileceği bir örnek. Ben kendime şu anda bir şal başladım. Bundan atkı örebiliriz, hırka örebiliriz, kazak örebiliriz. E, dikdörtgen bir şal olarak başladım. Alize'nin maxisini kullandım. E, maxi altı numara ve on numara arasında örülüyor. Ama ben kendim için sekiz numara bir şiş seçtim. Çok şık bir model. Çok rahatlıkla kullanıyorum. Yumuş yumuş, çok yani çok severek kullandığım bir model. İpinin de tabii ki yün oranı var. E, bunun için daha pufuduk oluyor. Ama ben sizinle e, bu örneği tekrar başlarken açık renk bir ip seçiyorum. Ee, daha rahatlıkla daha ince bir ip ve açık renk bir ip. Bu şekilde uygulamaya başlayalım sizinle. Daha rahat anlayabileceğinizi, yani rengin daha çok kendini gösterebileceği bir model olarak göreceksiniz. O zaman başlayalım. Şu anda uygulayacağımız ip beş numara şiş seçtim. E, çünkü ipimin kalınlığı beş numarayla e, altı numara da örülebilecek bir ip. Pamuklu bir ip bu. Ama dediğim gibi ben e, rengini daha rahatlıkla e, modeli daha çok yansıtabilecek bir örnek göstermek istiyorum size. O yüzden açık renkte çalışalım diyorum. Şimdi bir yirmi ilmeğiyle başlayalım diye düşünüyorum. Şöyle birinci ilmeğimizi aldık. yirmi tane ilmek çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabii herkesin farklı başlama tekniği var ama ben bu şekilde başlayabiliyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani parmağımı bu şekilde doluyorum. Buradan alıyorum. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi ilmek çektik. Şimdi ipimizi burada sabitlemek istiyorum. Hani e, çok da sık başlamamak gerekiyor bu örnekte.
Şimdi şişimizi çevirdik. İlk sıramızı, ilmeklerimizi aldık ve ilk sıramızı başlayacağız. Başlangıç ilmeğimizi başlangıç ilmeğimizi örüyoruz. Başından başını doladık, üstten aldık, çektik. Sonrasında yine başını doluyoruz. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Sonra tekrar başını doluyoruz. Diğer ilmeğimizi örüyoruz. Yani yaptığımız teknik aslında burada bir başını doluyoruz. Sonraki ilmeğimizi örüyoruz. Başını doluyoruz. İlmeğimizi örüyoruz. Doluyoruz. Örüyoruz. Doluyoruz. Örüyoruz. Sıra sonuna kadar başını doluyoruz. Bir örüyoruz. Başını doluyoruz. Bir örüyoruz. Başını doluyoruz. Bir örüyoruz. Sıra sonuna kadar böyle bir başını doluyoruz, birini örüyoruz. Başını doluyoruz, örüyoruz. Doluyoruz, örüyoruz. Doluyoruz, örüyoruz. Doluyoruz, örüyoruz. Dolamadık. <laughs> Doluyoruz, örüyoruz. Başını doluyoruz ve örüyoruz. Şimdi ilk sıramızı yaptık. Dönüyoruz. Ne yapmış olduk? İlk sıramızı uyguladık. Şimdi tekrar başa sarıyoruz. Şimdi bu yüzünü de tekrar başlarken ilk ilmeğimizi alıyoruz. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Sonraki ilmekte başını doluyoruz. Daha önceden ön arka tarafta aldığımız, yani ilk sırada ördüğümüz, başını dolayarak ördüğümüz e, ilmekleri şimdi boş olan fazladan aldığımız şu ilmekle bu ördüğümüz ilmeği birlikte alıyoruz.
Ve başını dolayarak kesiyoruz. Yine burada da aynı işlem uyguluyoruz. Yani yaptığımız aslında önde de arkada da aynı. Arttırıyoruz. Arkayı da, yani bir sırada arttırıyorsak ertesi arkasındaki sırada da e, arttırdığımızla normal ilmeğimizi ördüğümüz zaman e, ikisini bir aldığımız ama zaman örneğimiz ortaya çıkıyor. E, aynı uygulamayı önde de arkada da yaptığımız için örneğimizi oluşturuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz tekrar? Başını doluyoruz. Boş aldığımız ilmekle, başını doladığımız ilmekle ördüğümüz ilmeği birlikte alıyoruz. Tek ilmeğe düşürüyoruz yani. Yine başını doluyoruz. Tek ilmek olarak alıyoruz. Başını doluyoruz. Tek ilmek olarak alıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle gidiyoruz. Başını doluyoruz. Boş aldığımız, doladığımız ve ilk ördüğümüz ilmeği birlikte örüyoruz. Başını doluyoruz. İkisini bir örüyoruz. Başını doluyoruz. İkisini bir alıyoruz. Ne yapıyoruz? Doluyoruz. İkisini bir kesiyoruz. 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 Doluyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işleme devam ediyoruz. Dediğim gibi yani örgüye yeni başlayanların bile çok rahatlıkla örebileceği, zevkle de örülüyor bu arada. Ee, çok çabuk da bitirilebilir. Yani e, başından kalkmazsanız eğer bir günde bir atkı meydana getirebilirsiniz. Bu sıramızı da bitirdik. Şimdi arka sıraya dönüyoruz. Bakın model oluşmaya başladı. Şimdi birkaç sıra sonra daha da e, modelimizi ayrıntılı göreceğiz. Daha ortaya çıkmış olacak model. Yine geldik sıra başına. E, ne yapıyorduk? İlk olan ilk olan ilmeğimizi başını doluyoruz ve örüyoruz. Diğer ilmekler bakın yine boş sardığımız ve ördüğümüz ilmeği başını doluyoruz. Birlikte kesiyoruz. Alıyoruz ilmeğimizi. Başını doluyoruz. Örneğimizi birlikte örüyoruz. İlmeklerimizi Başını doluyoruz. Birlikte örüyoruz. Başını doluyoruz. Birlikte örüyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Şimdi bu ip biraz daha pamuklu bir ip olduğu için daha delikli gözükecektir. Ama dediğim gibi açık renk olsun istedim. E, modeli daha çabuk, e, daha güzel, e, aydınlık olarak görebilmeniz için. Çünkü koyu renk iplerde modeli zor algılayabiliyoruz. Yani kafa karışıklığına sebep olabiliyor. O yüzden açık renk olması benim tercihim. Örnek anlatımlarında başını doluyoruz. Birlikte alıyoruz. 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 Alıyoruz. Sıra sonuna geldik. Yine başını doluyoruz. İlmeklerimizi birlikte alıyoruz ve bu sırayı da bitiriyoruz. Geldik yine sıra başına. Şimdi bakın örnek nasıl oluşmaya başladı. Çok güzel, çok rahatlıkla örebileceğiniz bir model. Gerçekten çok, ben keyif alarak örüyorum gerçekten bu modeli. Ee, çünkü hem pratik hem kafa karıştırmıyor. Arkası, önü ve arkası ikisi de aynı şekilde devam ettiği için e, dediğim gibi çok rahat örüyorsunuz. Yani bir şalı e, yani ben kendim üç tane ipten mesela bir atkıyı bir günde e, oturdum ve keyifle ördüm. Çok çabuk da bitiyor model olarak. Çok güzel bir örnek yani. Dediğim gibi bakın bu ipte bile yumuşacık durabiliyor. Sıra başından tekrar başlayalım. Bir kere daha uygulayalım. Sonrasında bu işlemin kapatmasını da göstereceğim size. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Sonra başını doluyoruz. Doladığımız ve ördüğümüz ilmeği birlikte alıyoruz. Arkada da önde de işlem aynı. Başını doluyoruz. Birlikte alıyoruz. Doluyoruz. Boşa aldığımız ve ördüğümüz ilmeği birlikte örüyoruz. Başını doluyoruz. Bakın. Örnek kendini göstermeye başladı. Başını doluyoruz.
İpim takıldı. Başını doluyoruz. Kesiyoruz. Başını doluyoruz. Kesiyoruz. Bu işlem böyle gidiyor. Başını doluyoruz. İkisini birlikte alıyoruz, kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Boşaldığımız ilmekle o ilmeği birlikte kesiyoruz. Başını doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Yani bu benim kullandığım şu andaki ip, e, pamuk bir iplik. E, bebek ipliği aslında. Bebek ipliğidir. E, ama gerçekten bebeklerinizde bile böyle ilkbaharda, sonbaharda, yazlık da olabilir. Hani bu, bu, bunu biraz daha antibakteriyel bebe ipi olarak kullanırsanız yazlık böyle yazın üstüne alabileceği, çok e, rahat kullanabileceği bir hırka olarak da uygulayabilirsiniz modeli. Başını doladık, kestik. Başını doladık, kestik. Tekrar sıra başına geldik. Ee, dediğim gibi bu modeli plajda, paleoda yapabilirsiniz bundan kendinize. Ee, çok şık durur. Polyester bir iplikten uygularsak e, denizden çıktıktan sonra e, üzerinize alabileceğiniz hem çok bir şık, şık bir görüntü sağlar, e, hem de e, çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model olmuş olur. Ben çünkü daha önce polyester bir iplikten de ördüm bunu. Çok da şık durdu. Ee, tekrar bir sıra daha örelim. Sonrasında kapatma işlemine geçelim. Öncelikle ilk sıramızı ördük. Sonrasında başını doluyoruz. Kesiyoruz. Başını doluyoruz. Boş sardığımız ilmekle diğer ilmeği kesiyoruz. Başını doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Buna sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sonra e, biraz daha ben bunu örüp uzattıktan sonra sizin için kapatma işleminde de e, birlikte devam edelim.
Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Kesiyoruz. Bakın. Doluyoruz. Kesiyoruz. Doluyoruz. Ve kestik. Evet. Örneğimiz bakın ne kadar çıtı pıtı, çok güzel, çok şık bir örnek oldu. Ee, biraz daha çoğalttıktan sonra kapatma işlemini göstereceğim sizlere de. Bakın dediğim gibi örneğimiz e, açık renkte kendini çok güzel gösterdi. E, ne kadar aydınlık oldu. E, daha rahat anlayabileceğimiz. Ve yani arkada da önde de hiç bozmadan aynı sırayla devam ederseniz ki çok basit bir örnek, e, bu sonuca varacağız. E, şimdi kapatma işlemine geçelim. Böyle devam ediyor örneğimiz. Kapatma işlemini uygulayalım. Yani artık kes işimiz bitti ve e, artık kapatıyoruz, örgümüzü bitiriyoruz, atkımızı bitiriyoruz, kesiyoruz diyelim. Şimdi kapatma işleminde şöyle yapıyoruz. Bunu tabii ki herkes biliyor ama bilmeyenler için gösteriyorum. İkisini bir alıyoruz. Kapatıyoruz. Bunu yanındaki ilmeğe geçiriyoruz. Onu da örüyoruz. Bakın. Yine bu iki ilmeği bir alıyoruz. Kesiyoruz. Dediğim gibi çok sıkı kesmememiz lazım. Büzüşmemesi lazım bu örnek, çünkü delikli bir örnek olduğu için rahat bırakmamız gerekiyor keserken ve başlarken daha güzel bir görüntü alabilmemiz için. Bakın örneğimiz bitti ve kesiyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeğimizi de yanındaki ilmeği birlikte alıyoruz ve kesme işlemi yapıyoruz. İkisini bir alıyoruz, kesiyoruz.
Bakın kapatma işlemi. Yani bu kapatma işlemini ters taraftan da yaparsak e, V'lerimiz bu tarafa değil, bu görüntü V görüntüsü bu tarafta değil, diğer tarafta olacaktır. Yani bir sıra daha örüp kapatma işlemi yap, yapmış olsaydım e, bu tarzda duracaktı. Ama e, bu dediğim gibi önü de arkası da aynı e, teknikle örülen bir model olduğu için önünde de arkasında kullanmama, hani işte önü bu önü bu arkası gibi değil, e, rahatlıkla kullanabiliriz. Ben bu modelden boyunluk da yapmıştım bu arada. Hem pufuduk pufuduk oldu, ağırlığını hissetmiyorsunuz. E, çok güzel, rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Yani boyunlukla da uygulayabiliyorsunuz biliyorsunuz. Boyunlukla uyguladığınız zaman e, ben Alize'nin Maxi'sini kullanmıştım. Maxi'yi beş numarayla örüyordum. İki tane ipten bir boyunluk çıkıyor. E, atkılarda Maxi'de e, bu kalınlıkta e, bir iple atkı örmek istediğinizde Maxi'den de üç tane ipten çıkıyor bir atkı. Dediğim gibi çok rahat pufuduk bir atkı olduğu için hem çok çabuk ilerliyor hem de keyifli örüyorsunuz. Şimdi son ilmeğimize geldik. Kapatıp işlemimizi bitiriyoruz. Kapattık ve işlemimiz bitti. Şöyle. Şimdi ben e, biraz rahat çalıştım tabii kapatma işlemini. Biraz daha sıkı uygulama yapabilirsiniz. Gayet de rahatlıkla güzelce örebileceğiniz bir model. Çok da güzel bir görüntü yakalıyor açık renk olduğu zaman. Keyifli örmenizi diliyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın diyorum. Çünkü hayattaki en önemli şey sağlığımız. Hoşça kalın.